Nasıl bakıyorsunuz? Şu anda cep telefonumuzu gerektiği gibi kullanıyor muyuz? Bütün işte internet vesaire, ıvır kıvır, bütün bu aplikasyonlar vesaire. Yoksa hala oyun mu oynuyoruz?
Biraz teknik konuşabilir miyim?
Lütfen efendim.
Şimdi internetin ilk çıktığı zaman herkes HTML ve interneti web üzerinden kullanmaya alışıktı. Fakat webin dışında bir de API'ler dediğimiz bir interface oluştu. O interface üzerinden birbiriyle siteler anlaşmaya başladılar. Birbiriyle bağlantı kurmaya başladılar. İşte o API'lerin devamında da bu aplikasyonlar geldi, uygulamalar geldi. Uygulamalar insanları rahatlattı biraz. Niye? Çünkü her seferinde browser'a bir şey yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Sadece uygulamayı açıyorsunuz. Şifresi zaten kendinden giriyor. Güvenlik problemi ortadan kalkıyor. Böyle bir sürü avantaj ortaya çıktı. Ancak bu sefer de aplikasyon sayısı fazla oldu. Demin Yursan'ın da bahsettiği şeylerden birisi, hani smart telefonu olan, akıllı telefonu olan insanlarda Amerika'da yanlış hatırlamıyorsam yapılan araştırmaya göre bir akıllı telefonda 70-80 civarında uygulama yüklü oluyor. Ben bu sabah mesela bir tabletimi yeniledim. Yaklaşık 100 tane falan uygulama kaydetmişim. Bu sefer de uygulamaların arasında kendi istediğiniz uygulamayı bulmakta çok zorluk çekiyorsunuz. Yeniden bir hani uygulamalardan internetin eski haline, internetin omurgada olduğu sisteme dönecek gibi görünüyoruz. Yani öyle bir dönüşe geçecek. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Biz desktop kullanıyorduk ilk olarak. İnternette orada tanıştık. Ondan sonra mobil uygulamalar çıktı. Şimdi bir de cloud, yani hani bulut teknolojisi oluşmaya başladı. Bulut teknolojisinin farkı nedir? Mesela gittiğiniz herhangi bir yerde bu yeni tüketici elektroniğiyle birlikte mesela bir masa, oturduğunuz yemek yediğiniz şeyin masanın altı bilgisayar olacak ve orada siz gittiğiniz anda kendi özel bir şifrenizi yazarak bütün uygulamalarınıza, bütün